En sonunda izleyenler de.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz kardeşlerimiz, bugünkü dersimiz geçen hafta Kayyum isminden kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Sayfa Lem'alar 345. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci mesele, eşyanın sırrı kayyumiyetle münasebettar faidelerinin ve hikmetlerinin bir kısmına işaret etmeyi bu makam iktiza ediyor. Yani Allah kainatı yaratmış ve devam ettiriyor. Bunun hikmeti nedir? Neden Allah kainatı yaratmış ve kayyum ismiyle de o kainatı ve o kainatın içindeki mahlukatı devam ettiriyor? Evet, her şeyin hikmeti vücudu, yaratılışının hikmeti, gaye-i fıtratı ve faide-i hilkati, yaratılışının faidesi ve netice-i hayatı üçer nev'idir. Birinci nevi kendine ve insana ve insanın maslahatlarına bakar. Yani elma niye yaratılmış, meyve niye yaratılmış, insanlar istifade etsinler diye ve hakeza. İkinci nevi daha mühimdir ki her şey umum zişuur müteala edebilecek ve Fatır-ı Zülcelal'in cilve-i esmasını bildirecek birer ayet, birer mektup, birer kitap, birer kaside hükmünde olarak manalarını hadsiz okuyucularına ifade etmesidir. Yani bütün kainat ve içindeki mahlukat birer kitap ve birer kitabın sayfeleri gibi ve zişurlar, zişurlar dediği insan, melek ve cin. Bu taifelerin onları müteala etmesi, ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın orada cilve-i esmasını anlaması, izan etmesi. Üçüncü nevi ise Sani-e Zülcelal'e aittir. En mühim hikmet bu. Ona bakar. Her şeyin faydası ve neticesi kendine bakan bir ise Sani-e Zülcelal'e bakan yüzlerdir ki Sani-e Zülcelal kendi acayip sanatını kendisi temaşa eder. Yarattığı her mahluku, o mahlukta tecelli eden esmasını, o mahlukatın harikuladeliklerini kendisi temaşa eder.
Kendi cilve-i esmasına, kendi masnuatına bakar. Bu azami üçüncü nev'de ki en mühim hikmet bu. Bir saniye kadar yaşamak kafidir. Yani mahlukatın bu dünyaya gelip bir zaman, kısa bir süre, bir saniye dahi yaşaması bu üçüncü hikmete kafi geliyor. Hani felsefe halledememiş. Bütün mahlukat neden geliyorlar? Durmuyorlar, gidiyorlar. Bazıları çok az, bazılarının ömrü birkaç gün, birkaç dakika, birkaç saniye. Bu birkaç saniye hayat sürüp de gitmenin sebebi ne? Ne faydası var diye işte en önemli kainatın ve içindeki mahlukatın yaratılmasının en önemli hikmeti ve netice ki Cenab-ı Hakk'ın kendi sanatını kendisi seyretmesi. Onun için de o mahlukun bir saniye vücuda gelmesi kafi geliyor. O zaman kainatta hiçbir şey yaratılması boşuna ve beyhude, abes olmaktan çıkıyor. Felsefe bunu anlamadığından bu gelip gitmeyi abes, lüzumsuz, boş zannediyor. Hem her şeyin vücudunu iktiza eden bir sırrı kayyumiyet var ki üçüncü şuada izah edilecek. Bir zaman tılsım-ı kainat ve muamma-i hilkat, yani bu kainat niye yaratılmış? Cilvesiyle mevcudatın hikmetlerine ve faydelerine baktım. Gördüm ki, dedim ki acaba bu eşya neden böyle kendini gösteriyorlar? Çabuk kaybolup gidiyorlar. Onların şahsına bakıyorum. Muntazam, hikmetli giyinmiş, giydirilmiş, süslendirilmiş, sergiye, temaşagaha gönderilmiş. Halbuki bir iki günde, belki bir kısmı birkaç dakikada kaybolup faidesiz, boşu boşuna gidiyorlar. Biraz evvel ifade ettiğimiz gibi. İşte felsefe bunu anlamadığından işin içinden çıkamıyor. Bu kısa zamanda bize görünmelerinden maksat nedir diye çok merak ediyordum. O zaman mevcudatın, hususan zihayatın dünya dershanesine gelmelerinin mühim bir hikmetini lütfu ilahiyle buldum. O da şudur. Her şey, hususan zihayat canlı olanlar, gayet manidar bir kelime, bir mektup, bir kaside-i Rabbanidir ki bir ilanname-i ilahidir. Umum zişuurun mütealasına, zişuur dediğimiz biraz evvel söyledik, melek, cin ve insan. Umum zişuurun mütealasına, onları okumalarına mazhar olduktan sonra ve hadsiz mütealacılara manasını ifade ettikten sonra lafzı ve hurufu hükmündeki sureti cismaniyesi kaybolur. Mesela çiçek açıyor bazen birkaç saat.
İşte o çiçeğin açması gerek insan, gerek cinler, gerek melekler o çiçekteki esma-i ilahiyenin inceliklerini seyir ve temaşa ediyorlar. Vazife-i ubudiyetlerini yerine getiriyorlar. O çiçek de hilkat vazifesini yerine getirmiş oluyor. Ondan sonra onun solup gitmesinde hiçbir abes ve çirkinlik olamaz. Bir sene kadar bu hikmet bana kafi geldi. Bir sene sonra masnuatta ve bilhassa zihayatlarda bulunan çok harika ve pek ince sanatın mucizeleri inkişaf etti. Anladım ki bu çok ince ve çok harika olan dekayık sanat yalnız zişurların nazarlarına ifade-i mana için değildir. Gerçi her bir mevcudu hadsiz zişurlar mütalaa edebilir. Hadsiz melekler onu görüp okuyabilir. Fakat hem onların mütalası mahduttur, hem de herkes o zihayatın bütün dakayık sanatına nüfuz edemezler. Şimdi Allah pireyi yaratmış ama pirenin vücudunda ne kadar harika organlar yaratılmış, ona kimse nüfuz edemez. Peki onun orada harikulade yaratılmasının hikmeti ne olabilir? Demek zihayatların en mühim netice-i hilkatı, yukarıda 3 tane hikmeti vardı mahlukatın yaratılmasının. En mühim netice-i hilkatı ve en büyük gaye-i fıtratı Zat-ı Kayyum-ı Ezeli'nin kendi nazarına, kendi acayip sanatını ve verdiği rahimane hediyelerini ve ihsanlarını arz etmektir. Hani başka bir yerde öyle diyor. Her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek ister. Onun için Allah bu kainatı yaratmış. İşte bu kendi birinci hikmet olan kendisi görmek meselesi. Bu gaye ise çok zaman bana kanaat verdi ve ondan anladım ki her mevcutta, hususan zihayatlarda hadsiz dakayık sanat bulunması, ince sanat bulunması Zat-ı Kayyum Ezeli'nin nazarına arz etmektir. Yani Zat-ı Kayyum Ezeli kendi sanatını kendisi temaşa etmek olan hikmet-i hilkat, yaratılışın hikmeti o büyük masarife kafi geliyordu. Bir zaman sonra gördüm ki mevcudatın şahıslarında ve suretlerindeki dekayık sanat devam etmiyor. Gayet süratle tazeleniyor. Tebeddül ediyor. Nihayet faaliyet ve bir hallakiyet içinde tahavvül ediyorlar. Bu hallakiyet ve bu faaliyetin hikmeti elbette o faaliyet derecesinde büyük olmak lazım geliyor diye tefekküre başladı.
Bu defa mezkür iki hikmet kafi gelmemeye başladılar, noksan kaldılar. Gayet merak ile ayrı bir hikmeti aramaya ve taharrüye başladım. Bir zaman sonra lillahilhamd Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın feyziyle sırrı kayyumiyet noktasında azim, hadsiz bir hikmet, bir gaye göründü. Ve onun ile tılsım-ı kainat, kainat niye yaratılmış? Bu mahlukat niye gelip durmadan gidiyorlar? Ve muammay hilkat tabir edilen bir sırrı ilahi anlaşıldı. 24. mektupta tafsilen beyan edildiğinden burada yalnız icmalen 2-3 noktasını 3. şuada zikredeceğiz. Evet, sırrı kayyumiyetin cilvesine bu noktadan bakınız ki bütün mevcudatı ademden, yokluktan çıkarıp her birisini bu nihayetsiz fezada Allahüllezî rafa'as semâvati bi gayri amedin teravnaha sırrıyla durdurup kıyam ve beka verip umumunu böyle sırrı kayyumiyetin tecellisine mazhar eyliyor. Eğer bu noktayı istinad olmazsa, yani bütün mahlukat ALLAH'ın Kayyum ismine dayanmazsa hiçbir şey kendi başıyla durmaz. Hadsiz bir boşlukta yuvarlanıp ademe sukut edecek. Hem nasıl ki bütün mevcudat, vücutları ve kıyamları, varlığa gelmeleri ve varlıkta devam etmeleri ve bekaları cihetinde Kayyum-u Zülcel'le dayanıyorlar. Kıyamları onunladır. Öyle de mevcudatın keyfiyat ve ahvalinde binler silsilelerin, temsilde hata olmasın, telefon, telgraf silsilelerin merkezi ve santral direği hükmünde olan sırrı kayyumiyet de ve ileyhi yurca'ul emru kulluh sırrıyla uçları bağlıdır. Hani bazen işte bu bundan, bu bundan, bu bundan derken hepsi en sonunda ALLAH'ın Kayyum ismine, onun ilk hilkatine ondan sonra bağlanıyor. Eğer o nurani noktayı istinada dayanmazlarsa ehli akılca muhal ve batıl olan binler devirler ve teselsüller lazım gelecek. Belki mevcudat adedince batıl olan devirler ve teselsüller lazım gelir. Mesela bu şey hıfız veya nur veya vücut veya rızık gibi bir cihette buna dayanır, bu da ötekine. Herhalde nihayeti olamaz. Bir nihayeti. İşte bütün böyle silsilelerin müntehaları, en son noktaları elbette kayyumiyettir. Allah kayyumdur. Ezelden beri vardır. Bütün mevcudatı yoktan halk etmiştir.